Evet, başlığımız estado de ánimo. Ne olduğunu bilen var mı?
Animo durum.
Resimden de feyz alarak.
Hal, ruh, durum.
Neyin durumu? Neyin durumu?
Kişilerin.
Hisler.
Ha?
Hareketler. Hisler.
Ya bir şey söylüyorsunuz, duymuyorum. Neyin durumu? Hisler. Başka ne dediniz?
Bir şey demedik.
Dedi ya, Tuğba bir şey söyledi.
Hı.
Kişilerindir herhalde dedim ben de.
Kişiler. <laughs> Hayır.
<laughs>
Tamam, his. Bir de ne deriz ona?
Hal durum mu?
Ama neyin hali? Neyin?
Ruh.
Ne hali?
Ruh hali.
Ha?
Ruhsal, ruh hali.
Ha, ruh hali. Ha, tamam.
Ben dedim ha önce.
Tamam. <laughs> Önce hiç kimse bir şey söylemiyor. Sonra herkes üst üste konuşuyor. Bir de kavga ediyoruz. Ben dedim. Evet, ruh hali. Hissiyat durumu. Tamam. Önce bir kelimelerin anlamlarını bir hatırlayalım. Feliz neydi? Feliz.
Mutlu.
Ruh.
Mutlu. Triste.
Üzgün.
Üzgün.
Üzgün. Avergonzado.
Yanaklar pembeleşmiş.
Utanmış.
Utanmış.
Yani utanmış.
Utanmış.
Cansado.
Yorgun.
Yorgun. Sorprendida.
Şaşırmış.
Şaşkın.
<laughs> Şaşırmış. Aburrida.
Kılmış.
Sıkılmış. Confundida.
Kafası karışmış.
Hı. Preocupada.
Endişeli.
Korkmuş.
Endişeli, endişeli. Enferma.
Bu hasta bu.
Hasta.
Hasta. Pensativa.
Düşünceli.
Düşünceli.
Düşünceli. Enamorada çok belli.
Aşık.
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 Aşık. Asustada.
Ölmüş.
Olmuş bu.
Ya bu
Yani
Ölmüş.
evet bu ölmüş.
<laughs> ya, hayır.
Şoka girmiş. Ne olmuş?
Korkmuş.
Ha.
Bunu korkmuş.
Ha.
Tam Beti Benzi atma olayını anlatmaya çalışmış çizer arkadaş. Bence çok güzel yapmış.
Abi, tabii canım bence.
Evet, güzel de biz anlamadık işte.
<laughs> Evet, güzel. Dikkatinizi çeken bir şey.
Bunların hepsi A ile bitiyor ama ilk ikisi, yani yukarıdaki ilk ikisi A.
Ne olması gerekiyor bunların da?
Öyle sorduğunuza göre kesin onlar da A.
Kız olduğu için aynen öyle. Orada bir harf hatasına kurban gitmişiz. Evet, kız olduğu için işte avergonzada, cansada olması gerekiyor. Erkek olsaydı bunun feliz ve triste dışındakinin hepsi ne yapacak?
Do.
Erkeğe göre oyla bitecek. Feliz ve triste'nin eril dişi durumu yok ama diğerlerinin var. Burada da kitapta evet hata var. Gözümden kaçmış. Tamam. Güzel yakaladınız.
Tamam.
Dolayısıyla bunlar hepsi ruh hali, hissiyat olduğu için hangi fiille kullanacağım?
Estar.
Estar fiiliyle kullanacağım. Güzel.
Ben soy diyecektim.
Olmaz. Ser olsaydı karakteristik durumun olurdu. Peki burada serle kullanabileceğimiz bir şey var mı?
Hmm.
Karakteristik halini veren bir şey var mı? Bir kişi mesela karakteristik olarak düşünceli, aşık, kafası karışık, şaşırmış falan olabilir mi?
Onun karakteri odur mesela. Durup durup aşık oluyordur. Sürekli aşık.
Şıp sevdi.
He.
Hayır, o bile hal durum.
Hmm.
Şıp sevdilik karakteristik durum olamaz. Burada belki efendim?
Şıp sevdiği bir çevirsene Berkay. Şıp sevdiği bir çevirse ya Berkay.
İspanyolcaya. Şıp enamorada.
<laughs>
Burada belki es feliz, mutlu olabilir.
Belki belki. Tamam.
Tamam. Genel yapı olarak pozitif, mutlu bir insan. Bir belki o. Onun dışında hiçbiri. Tamam.
Vardır hocam onun da bir sıkıntısı illa.
<laughs> Büyük bir ihtimalle. Bir kişinin ruh halini nasıl olduğunu nasıl sorabilirim? En bildiğimiz soru hali zaten neydi? ¿Cómo estás?
Cómo estás?
Estar fiili hal, ruh durumunu soruyordu. Ser fiili karakterini soruyordu. Cómo es dediğim zaman fiziksel ve karakteristik özelliklerini istiyorum. Cómo está veya estás dediğim zaman senin o anki ruh halini soruyorum. Bu da ne demiş? Berkay bir okur musun?
Estoy un poco confundido.
Ne diyor?
Birazcık düşünceliyim diyor. Ya şey kafam karışık diyor.
Bunu kim söylüyor?
Ben erkek yani.
Bir
Eril. Yani bir erkek söylemiş.
<laughs> Cevap buydu. Evet. Bu confundido dediği için oradan yakalıyoruz ki buna bir erkek <laughs> cevap veriyor. Peki. Bunun dışında nasıl sorabilirim? Encontrarse diye bir fiilimiz var. Hatırlarsanız.
Evet. Tam ne demekti?
Şuraya Encontrarse. Encontrarse'nin, encontrar'ın ne anlamı vardı? Oradan çıkalım, oradan başlayalım. Encontrar
Karşılaşmak değil miydi buluşmak?
bulmaktı.
Ha, bulmak.
Bulmak. İşte encontrarse şimdi
Bulunmak. O hal durumunda bulmak.
buluşmak. Buluşmak. Karşılaşmak. Tamam mı? Karşılaşmak.
Yok.
Ay, bir daha.
Karnıyarık oldu.
Karşılaşmak. Veya kendini bulmak. Biz yapmayız bunu. Biz encontrarse fiilin Türkçe'de ruh halini söylemek için kullanmıyoruz. Biz hissederiz. Doğru mu? Kendimi iyi hissediyorum, kötü hissediyorum, yorgun hissediyorum, üzgün hissediyorum. Biz onu hissiyatla yapıyoruz. İspanyol encontrarse fiiliyle yapabiliyor bunu. Dolayısıyla kendini işte bir şey
O durumda bulmak gibi.
hissetmek. Tamam. Aşağıya diğer fiilini yapacağım. O kendini hissetme fiilinde yapacağım. Dolayısıyla ¿cómo te encuentras?
İşte
Ne Türk?
Kendini nasıl buluyorsun? <laughs> Hissediyorsun.
Kendini nasıl hissediyorsun diyor. Değil mi? Türkçesi bu.
nicedir halin. Evet.
Kendini nasıl hissediyorsun? Ama o ne yapıyor? Kendini nasıl buluyorsun diyebiliyor. Bunun da cevabını alayım Tuğba.
Nerede? Estoy triste.
Ne diyor?
Üzgün hissediyorum. Üzgünüm.
Üzgünüm diyor. Üzgün hissediyorum anlamında bu fiille yapsaydı ne diyecekti?
Me encuentra me encuentro
Encuentro, me encuentro triste.
triste.
Çok hani arkasından triste'yi kullan, me encuentro mal daha çok karşımıza çıkar. İyi hissediyorum, kötü hissediyorum. O biraz kullanım olarak daha fazla ama bunlar da yanlış değil. Çok kullanılan şeyler değil sadece. Daha çok estoy triste, üzgünüm. Tamam. Üzgün hissediyorum biraz tuhaf oldu çünkü Türkçesi de tuhaf oldu. Başka nasıl sorabilirim kişinin ruh halini? Direkt fiili kullanarak.
İşte şöyle misin, böyle misin? Estás enfadada.
Ne diyor?
Enfadada hasta mıydı ya? O da az önce. Ha, kızgın. Hayır.
Hı-hı.
Gergin.
Kızgın.
Kızgın. Kızgın mısın diyor.
Estás enfadada. Kızgın mısın? Kime soruyor bunu?
İkinci kişiye sen.
Ya bravo.
Kişi.
Başka?
Hanım birey.
Hah.
Adam.
Enfadada dediği için karşımızdakinin dişi olduğunu anlıyoruz. Erkek olsaydı nasıl soracaktı?
Estás enfadado.
Estás? Aynen öyle.
Cevabını da yapar mısın?
Tabii. Bu arada bu cevaba bakılırsa belli ki kızgın. No solo estoy preocupada. Hayır, sadece meşgulüm diyor.
Meşgulüm.
Değil.
Göstereyim mi?
Endişeliyim olabilir mi?
Hepsini unutmuşum ben azıcık. Ha, gerginim.
Endişeliyim.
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 Sadece biraz endişeliyim. Ha, sana kızmadım ama kırıldım diyor. Daha fena. Tamam.
<laughs>
<laughs> Tehlikeli sular.
Bir de bayan söyle, şey kadın söyleyince biraz düşünmek lazım değil mi? Hani kızgın değilim diyorsa vardır ya.
Aynen.
Peki. Bir de bunun üzerine duralım. Berkay.
¿Qué te pasa? ¿Estás enamorada? Sana ne oluyor diyor.
Hı.
Aşık mısın?
Hmm. O da cevap veriyor.
Hmm. Sí.
Si.
İyi.
Bak o si bile değişti.
A, A da
<laughs> Tamam.
O si bile si.
<laughs>
Peki. Şu que te pasa'nın üzerinde durmak istiyorum biraz. Bir de encontrarse'nin eş anlamlısı olan hissetme fiili. Hemen buraya yapalım. Karşılaşmak anlamının dışında şu gibi hissetme dediğimiz encontrarse. Encontrarse. Bununla eş anlamda yani gibi hissetmek anlamında sentirse. Sentirse. İşte bunlar birbirine eş anlamda gibi hissetmek olarak algılarsak. Sentirse fiili E'si IE olan bir düzensiz. Dolayısıyla kendimi kötü hissediyorum diyeceğim. Her ikisiyle de yapalım. Encontrarse ile yaparsam kendimi kötü hissediyorum.
Me encuentro kötü.
Mal.
Mal, mal, açık ha, mal değil, mal.
Ne kadar içten söylediler bir anda bana mal mal diye. Mal bile demediler. Mal dediler direkt.
Ya o benim derste başıma geldi. Mal kelimesini görmüşüz ama üstünden epey zaman geçmiş, hiç kullanmamışız. Tekrar lazım oldu. Böyle cümle çevirtiyorum. İşte geldiler, farz misal bu cümle. İşte me encuentro, işte neydi kötü ne? Bir tanesi döndü, mal hocam dedi. Hocam dedim, mal, mal değil, mal, mal. <laughs> Direkt suratıma suratıma. Mal hocam. <laughs> Mal. Me encuentro mal. Bunu sentirse ile yaparsam
Me
Me siento.
Me
siento. Me siento
Siento.
siento
mal.
mal. Tamam.
Hı hı.
Üzgünüm vardı bir tane böyle genel ya üzgünüm şöyle oldu, üzgünüm böyle oldu. Neydi o?
Lo siento.
Lo siento.
Lo siento işte bu fiilden türetilen bir yapı. Lo siento, üzgünüm. Tamam? Buradan geliyor. Ama sadece sadece üzgünüm anlamı var. <clears throat> Orada gerçekten üzgün olmak zorunda değildik, değil mi? Bir durum karşısında söylediğimiz bir ifadeydi o.
Kusura bakma.
Anlamında. Aynen. Ama burada işte me siento mal, me siento bien, me siento triste dediğiniz zaman hakikaten işte oradaki o hissiyatınızı söylemiş oluyorsunuz. Bu tamam mı?
Hı hı.
Tamam.
Dolayısıyla kendini nasıl hissediyorsunuz da nasıl sorabilirdi şurada? Cómo te encuentras veya
Como te sientas.
Siento.
Dikkat edin.
Sientas.
Como te
Cómo te sentirse fiili. Sientes diyeceksiniz.
Como sientes.
Eğer como te sientas derseniz o sentarse fiili oturur, olur.
Evet.
O da oturmak anlamındaydı. Nasıl oturuyorsun? İşte böyle 45 derece yamuk oturuyorum. Saçma. Bir harf nelere mal oluyor? Tamam. Como te sientes diye soracaksınız. O sondaki e önemli orada.
Sientes.
Şu qué te pasa üzerine biraz duralım. Ctrl C, Ctrl V. Qué te pasa? Bunu Türkçe nasıl söylediniz? Gerçi sen birebir çevirdin Berkay da. Biz genellikle Türkçe'de ne deriz?
Hayırdır?
Öyle değil.
Ne oldu deriz.
Ne oldu deriz. Yine Türkçe'de olayın başlangıcına atıfta bulunacak şekilde geçmiş zaman yapıyorsun. İspanyol diyor ki ne oldu diye soramam, bak suratı hala atıyorum işte aşıksa böyle eblek eblek gülüyor olabilir. Ne bileyim kızgınsa hala gergindir suratı falan gibi, anlatabildim mi? O hissiyat devam ediyorsa ben qué te pasa diye sorarım. Ama atıyorum işte arkadaşım kaza geçirdi. Ben de kısa bir süre sonra duydum olayı. Açtım telefonu. Ne diyeceğim? QT olay biraz önce oldu.
Ha pasado.
Ha pasado. Pretérito perfecto yapacaksınız. Biraz önce oldu. Yani hani olayı duydum, üzerine arıyorsam eğer ¿qué te ha pasado? Ne oldu biraz önce?
2 SL oldu hocam.
Efendim?
2 SL oldu.
2S olmuş. Evet. Teşekkür ederim.
Peki.
Olay dün oldu. Duydum. Ertesi gün arıyorum. Arkadaşıma soracağım. ¿Qué te
Que te pasaste.
Paso.
Nasıl?
pasó?
Hmm.
Paso.
Sana oldu değil mi? O oldu. İşte bu tür durumlarda İspanyol artık geçmiş zamana geçiyor. Tamam mı? Ama olayın hissiyatı hala devam ediyorsa presente üzerinden soruyor.
Tamam.
¿Qué te pasa?
Ne oluyor?
Bu anlamda bir fiilimiz daha var. Bilen var mı? Olmak, oluşmak, vuku bulmak, meydana gelmek.
Eksi yok.
Hı hı.
Eksistir değil olmak.
Yok, existir şey kişi olarak yani bedensel olarak var olmak.
Aynen olmak.
Bir olayın meydana gelmesi.
Olmak.
Ay falan değil değil mi hocam? Haber fiili değil değil.
Hayır, hayır, hayır. Tam harf alalım buyurun.
Ter. O da harf aldık.
Harf alayım.
Okurir.
Heh.
Sen harf al Serdar.
Ocurrir. Ocurrir. Bu fiille de yapabilirim aynı soruları. Aynı soruları bu fiille alıyorum. Hatta ben gene tembellik yapayım mı?
Evet abi. Harf vereyim mi Berkay, yapabilecek mi?
Ayıp, ayıp. ¿Qué te? Düzenli bu fiil.
Okur.
Okur res.
¿Qué te? Şimdiki zaman. Haydi.
Okur res olmaz değil mi? Çok mu saçma?
Okur.
Hayır, o sana oluyor ama. Niye ikinci kişiye gidiyorsun? Sen olmuyorsun ki.
Aynen.
Olay ona oluyor.
Hmm.
O yüzden hepsi üçüncü çekim.
Tabii. Okur.
Sana ne oldu? Sen ne oluyorsun diye sormuyorsunuz ki.
Tabii tabii. Pardon. Okur re.
Heh. Ocurre, ocurre. Olay biraz önce oldu. ¿Qué te ha
Ben sana savdım.
<laughs> Okirado.
ocurrido? ¿Qué te?
Okur. Okurro.
Aa, ocurrió.
Okurriyor. Ha.
Ocurrir ya. ¿Qué te ocurrió? Bu şekilde de yapabilirsiniz. Aynı kapıya çıkar. ¿Qué te ocurre?
Tamam mı?
Hı hı.
Hadi.
Ne oldu olayı anlaşıldı, tamam mı? Ocurrir'in bir de bir kullanım alanı daha var. Onu da vermek istiyorum. Mesela şöyle bir şey yazacağım. Buyurun. Bu ne demek?
Barba bıyık mıydı?
Aa, Serdar'ın kim?
Sakal.
Sakal.
Sakal. Ha, tamam.
<clears throat>
Nereden ortaya çıktı sakal?
Bırakmak.
Bırakmak mı? Deha.
Hı hı.
Dolayısıyla Türkçe söylerseniz ne çıkar bu cümleden?
Sakal bırakmak nereden çıktı?
Aklına nereden geldi?
Aklına nereden geldi? Evet. Nereden çıktı bu olay? İşte bunu direkt bununla yapabilirsiniz. İşin güzel tarafı hep olaya gittiği için ocurre üçüncü tekil kalacak. Arkasından mastarı yapıştır. Ne yaptıysa artık. De donde te ocurre dejar una barba. Bizde sakal bırakmak, onlarda da dejarla yapılıyor hakikaten. Uzatmak olayı.
Çok iyi.
Bir tane daha örnek yapın bununla ilgili. Türkçesini söyleyin bana. Bir şey bir şey nereden aklına geldi diye.
Saçını kestirmek nereden aklına geldi?
Usted'e yapın. Bir tane değişik görelim. Bir şey yapmak nereden aklınıza geldi? Buyurun.
Oraya gitmek nereden aklınıza geldi?
Teşrif et.
Oraya gitmek. Teşrif et. Uy.
Teşrif etmek nereden aklınıza geldi? <laughs> İş değiştirmek nereden aklınıza geldi?
Buyurun. İş değiştirmek nereden aklınıza geldi? Alayım.
De donde te ocurre?
T mi?
Hayır. S. Niye?
S yaparsan refleksif olur.
Hmm.
Söylesene orada halay çekeceğini.
L. L değil miydi?
L.
Ocurre.
Le ocurre. Değiştirmek. Bankada öyle bir bölüm var.
Cambiar.
Efendim?
Cambiar.
Cambiar. Bitirin.
D mi olacak?
De trabajo.
De trabajo.
El trabajo.
Değil mi? El trabajo.
Tamam. Usted'le olursa da bir tuzak yapayım dedim. Zaten Tuğba da bodozlama hemen dağıldı, değil mi? <laughs>
Bu LS'ye ben de
Hepsini de saydım yalnız.
Tuzaklar benim işim. Tuzaklar benim işim. Ben atlarım onları. Siz durun.
az önceki derste ben de L yerine S dedim ya, ben oradan bir ayıktım.
Tabii tabii.
Hah.
Ben ortada tuzak yokken tuzağa düştüm. <laughs>
Ben kendi tuzağımı kendim yaparım. Size ihtiyacım yok dedi.
Aynen.
Peki. O zaman işte usted olunca da le ocurre. İşin güzel tarafı arkasından mastar, ping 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 cümlenize devam. Böyle bir yapıda elinizde bulunsun, belki bir yerde lazım olur.
Diye aklıma geldi. Var mı sormak istediğiniz bir şey bunlarla ilgili?
Yok.
Yok.
No.
Yok. O zaman şu dört arkadaşı hemen yapalım. Ne bunlar? Ne eyvah eyvah. Gel.
<laughs>
<laughs>
Ya evet.
O zaman direkt
Hadi.
Beti benzi mi atmış hocam bunun da?
Evet.
Tamam.
Evet. Bire ne diyeceğiz?
Esta.
Rakay söyle.
Está asustado.
Está asustado. Güzel. Tuğba alayım iki. Altındaki.
Ha şey. <laughs> Este. Bu ne? Sıkılmış mı bu?
Está. Bilmem ne hissediyorsun bunu görünce?
Esta.
Neyi çağrıştırıyor sana?
Şey aburrido.
Hmm.
Söyle söyle.
Arida. Abur rida.
Güzel. Aburrida olabilir. Başka ne olabilir?
Üzgün.
Pensativa.
Pensativa olabilir.
Pensativa olabilir. Pensativa. Resim olarak çok benziyor birbirine çünkü. Başka?
Triste.
Triste olabilir, değil mi? Birkaç seçeneğimiz var burada hakikaten. Şey bile olabilir bence.
Hı hı.
Hı.
Preocupada.
Evet.
Değil mi? Hani bu resme bakınca bayağı bir şey çıkıyor. Serdar alayım üçü.
Está feliz.
Está feliz. Başka ne olabilir? Bilen var mı? Pardon.
Yani ağzı açık.
Aşık olabilir.
Aşıklı olabilir.
Yok, ağzı açık şimdi ayran bulamaz. Yok yok hayır. Mutlu anlamında. Bir tane daha hani memnun
Hı.
görelim. Neydi memnun?
Encantado.
Yok, o söylenmiş.
Encontado.
Hayır. Harf verdim.
Harf alayım. Harf alayım.
<laughs>
Harf alayım. Konta,
Contado değil mi?
Efendim?
Contado.
Contada.
Hayır.
Hayır. Bak kafamı karıştırma.
Çok yakın.
Contida.
Contendida.
Contenta.
Content.
Contenta.
Contenta.
Evet.
Harf al Serdar.
Buradan da Ali İhsan Bey'e sevgilerimi harf alayım harf alayım dediniz. Ve dördü yapalım. Está
Şaşkın.
Sorprendido.
Dido.
sorprendido.
Bence en yakın bu, değil mi?
Hı hı.
Şaşkın mı diyoruz ona şimdi?
Evet, şaşırmış. Aha. Tamam.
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 Var mı soru?
Yok.
No.
Teşekkür ederiz.
Tamam. Peki.
Gracias.